Üç sınıf insan var ki onlarla ancak münafık olan alay eder. Üç kısım insan var ki onlarla ancak münafık olanlar alay eder. Bir, İslamiyet'te saçını sakalını ağartan yaşlılar. Allah yolunda saçını sakalını ağartmış. Allah yolunda koşuşturmuş. O yolda koşuştururken saçını sakalını ağartmış. İki, ilim sahibi. Gerçekten o ilim sahibi olmuş. Kendisini yetiştirmiş. Hadis alanında ama fıkıh alanında ama tefsir alanında ilim sahibi olmuş. Üç, adil imamlar. Bakın hep imamların önünde ve arkasında devlet başkanlarıyla alakalı adil olmak vardır. İslam adil olmayı, adaletli olmayı önemser. Bir devlet başkanından beklenilecek olan en önemli hususiyet adil olmasıdır. Bir babadan beklenilecek olan en önemli hususiyet evin içerisinde adil olmasıdır. Bir kadının kocasından bekleyeceği en önemli hususiyet o kocanın adil olmasıdır. Bir patronun iş yerinde adil olması beklenir. Bir zakir adil olacak. Bir vazifeli adil olacak. Adil olacak. Bir üstad, bir şeyh efendi adil olacak. En önemli şey adalet sahibi olmaktır. İnsanlık adaletle ayakta durur. Devletler adaletle ayakta durur. Dergahlar adaletle ayakta durur. Topluluklar adaletle ayakta durur. Bir ev adaletle ayakta durur. Adil olacak. Kocasın, adil olacaksın. Babasın, adil olacaksın. Memursun, adil olacaksın. Amirsin, adil olacaksın. Adil olacaksın. E adil olan bir kimsenin arkasından sen konuşuyorsan sen de münafığın ta kendisisin. Sen ilmiyle amil bir kimsenin arkasından konuşuyorsan, dedikodu, gıybet ediyorsan, iftira ediyorsan münafığın ta kendisisin. Sen Allah yolunda saçını sakalını ağartmış bir kimsenin arkasından dedikodusunu, gıybetini ediyorsan münafığın ta kendisisin. Hadis-i şerif bu. Hadis-i şerif. Hazreti Muhammed Mustafa söylüyor. Allah muhafaza eylesin bizleri. Rabbim korusun inşallah. Cümlemizi Cenab-ı Hak kendi yolunda giden kullarından eylesin.